Füsun Hanım, hoş geldiniz efendim. Günaydın, iyi haftalar.
Evet.
Hoş bulduk, teşekkürler. Sizlere de iyi haftalar, iyi Ramazanlar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Efendim Suna Dumankaya'ya bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Buyurun.
Saç dökülmesi hakkında bilgi rica edecektim. Bir dökülmeyi durdurmak için ne önerirsiniz Suna Hanım?
Füsun Hanım'dı değil mi?
Evet efendim.
Füsun Ergene İstanbul'da.
Füsun Hanım, öncelikle tabii saçlarımız stresten dökülüyor ama kansızlık var mı, demir eksikliği var mı?
Evet.
Öncelikle bir hekime gidip bunun araştırmasını yapmak gerekiyor.
Evet.
Ondan sonra çok aşırı bir dökülme varsa hakikaten önlem alabiliriz. Bugün zaten saçla ilgili bir tarifim var ama en önemli şey geçen yıl verdiğim bir tarif.
Evet efendim.
Mesela ısırgan otu şimdi çok bolca var.
Evet.
Isırgan otunu bir tutamını alıp bir cam kavanoza koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı çörek otu serpebilirsiniz üzerine. Böyle saf asidi olan saf zeytinyağı üzerine 2 misli dolacak kadar. 2 hafta böyle ya bekletin ya da benmari usulü acil bir durum varsa.
Evet.
2 hafta güneşte de bekleyebilir.
Evet efendim.
Ya da benmari usulü de yapabilirseniz, hızlandırılmış yani. Benmari'yi öyle yapıyoruz. Eğer acil bir durum varsa.
Yani kaynar suyun üstüne bir kap koyarak değil mi Suna Hanım?
Evet. Ben bir tencerenin içine havlu koyuyorum, su koyuyorum. Kavanozun içerisinde bekletiyorum. Şöyle bir yarım saat kaynıyor, bir gece bekletiyorum. Fermente oluyor. Ertesi günü onu süzüyorum bir cam kavanozun içerisine. Saçınızın aldığı kadar. Eğer saç dibinde kepek varsa içerisine bir çay kaşığı deniz tuzu koyabilirsiniz.
Evet.
Onu saç dibine yavaşça saç böyle iyice friksiyon, masaj ve streç film, üzerine sıcak bir havlu 2 saat bekletip 2 saat sonra saçınıza uygun bitkisel şampuanlarla yıkayabilirsiniz.
Efendim bir de siz de daha önce mayayı sütle karıştırıp içilmesini önermiştiniz.
Evet.
Ne kadar mayaya ne kadar süt öneriyorsunuz Suna Hanım?
Çok eskiden kuru maya.
Bir de yaş maya mı kuru maya mı? Onu, kuru maya onu söyleyeyim.
Evet, eskiden bu kadar vitamin yoktu tabii ama bazen insanlar ihmal ediyor. Vitamin almayı da bilemiyor. Doğru bir hekime gidip danışamıyor da. Eskiden tabii anneannem zamanında B vitamini en çok mayada olduğu söylerdi anneannem. B vitamini bir çay kaşığı bir bardak süte haftada bir gün karıştırıp içildiği zaman saçlarınız ve tırnaklarınız sağlamlaşır.
Harika.
Bir çay kaşığı
Evet.
Füsun Hanım.
maya öneriyorsunuz bir bardak sütle.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Evet.
Tekrar hayırlı Ramazanlar, iyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Size de.
Hoşça kalın.